Herkese merhabalar sevgili izleyiciler. Fanatik YouTube kanalında özel konuklarımız var. Rams Park'tayız ve Galatasaray Petrol Ofisi Kadın Futbol Takımı üçüncü sezonunda kurulduktan sonra üçüncü sezonunda şampiyonluğa ulaştı ve şampiyonluğun mimarlarıyla birlikteyiz. Aslında arka planda bir sürü insan var ama biz bugün takımın teknik direktörü Metin Ülgen, takım kaptanı Ecem Esen ve bu branştan sorumlu yönetici Sayın Emir Aral'la birlikteyiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Müsaadenizle Ecem'le başlamak istiyorum. Şampiyon olduktan sonra Sivas Spor maçının devre arasında bu çimlerin üzerindeydin ve bu tribünler doluydu. O şampiyonluğu taraftarla kutladın. O anda neler hissettin, onları duymak istiyoruz senden.
Vallahi ilk düdük çaldı. İnanılmaz, zaten Florya'da kendi evimizde oynuyorduk. İnanılmaz bir taraftar desteği vardı arkamızda. Şampiyonluğumuzu ilan ettikten sonra Rams Park'a gelip elli beş bin kişinin önünde yine aynı heyecanı tek bir ağızdan şampiyon kelimesini duymak muhteşemdi. Yani zafer sarhoşuyduk. Çok mutluyuz. İnşallah kupamızı yine kendi evimizde, stadımızda kaldırıp mutluluğumuza mutluluk katacağız.
Hocam, maçtan sonra, bu şampiyonluktan sonra Galatasaray T V'nin hazırladığı bir şampiyonluk hikayesi var. Orada maç öncesinde sizin bir motivasyon konuşmanız var. Eğer bir kupa söz konusuysa Galatasaray için talibi değil sahibidir Galatasaray diyorsunuz.
Evet.
Ve o kupayı kazandınız. Siz de Galatasaray'ın içinden gelen bir insansınız. Siz neler söylemek istersiniz? Galatasaray'ın bu branşta bu kadar erken zamanda şampiyon olması.
Ben ismimi Metin Oktay'dan almış birisiyim. Motivasyon konuşmalarında da yani bizim söyleyeceğimiz çok bir şey yok. Çünkü Galatasaray isminin olduğu yerde arkadaşlara ilk geldiğim günden itibaren söylüyorum. Yalnızca şampiyonluk olur, ikincilik olmaz. İkinci olamazsınız. Ve biz maç kaybettiğimizde, kötü geçtiğinde inanılmaz derecede üzülüyoruz. Çok mutsuz oluyoruz. Ee, bu noktaya kadar tabii ki geldi. Ee, ama tabii son maçta inanılmaz bir e, seyirci kitlesi. Sağ olsun yönetimimiz, Emir Bey'le zaten e, benim gelişimde de Emir Bey sağ olsun.
İçi dışlısınız. Onu soracağım birazdan.
Evet. E, ya o insanların mutluluğu, başkanımızın mutluluğu, yöneticilerimizin mutluluğu, oyuncularımın, arkamdaki, e, yanımda bulunan ekibim, e, çok e, disiplinli bir çalışmanın sonunda tabii ki böyle bir şampiyonluğa ulaştık. Evet, üçüncü sezon. İlk sezonun rüzgarı hep yanımızdaydı. E, o kötü algıyı kırmak da zor oldu. E, geçen sene çok başarılı bir sezon geçirdik. E, hiç ummadığımız bir şeye takıldık. Hoş olmayan bir şeydi, yanlış bir şeydi. Düzelttiler. Ve biz e, üçüncü senesinde Galatasaray Kadın Futbol Takımı şampiyon oldu. Tabii ki tarifi mümkün olmayan bir e, mutluluk.
Dediğim gibi yani Galatasaray ismi varsa orada mutlaka şampiyonluk ve başarı olması lazım.
Evet. Şimdi Metin Hocam biraz girdi ama aslında geçen sezon normal sezonu Emir Bey Galatasaray lider tamamladı.
Evet.
Normalde lig bitseydi şampiyon olacaktı.
Evet.
Ben şuradan gireceğim çünkü Galatasaray Kadın Futbol Takımı'nın varlığını bu statta oynanan ve yedi sıfır biten maalesef bir maç vardı. Orada hatırlamıştı Galatasaray taraftarı ve sonrasında şimdi nereden nereye geldi dediğimiz Dursun Başkan yönetimiyle birlikte bu şubenin sorumlusu sizdiniz ve Metin Hoca bir kadro kuruldu. O süreci sizden dinleyebilir miyiz?
Tabii. Ben öncelikle başta hocam olmak üzere teknik ve idare ekibimize, oyuncularımıza, kaptanımıza buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Bu kupayı e, buradaki müzemize getirdikleri için ve bu şanlı yürüyüşümüzün kadın futbolunda da devam etmesini sağladıkları için.
Mayıs ayı.
Mayıs ayı tabii ki. Zaten şimdi onu söyleyeceğim. E, inişler çıkışlar oldu bütün sene boyunca ama biz her zaman ben hocama da söylüyordum. Yani Galatasaray Spor Kulübü Mayıs ayına lider girerse o takım şampiyon olur. Bunlar hiç şüphemiz yoktu. E, nasip oldu, güzel oldu. O yüzden buradan çok mutluyuz tekrardan da. Süreci şöyle anlatalım. Tabii ki bu Galatasaray Kadın Futbol Takımı iki bin yirmi bir senesinde kurulmuş kendi içimizde de. Bizden bir önceki yönetim zamanında. Çok başarılı değil tabii ki, siz de anımsattınız. Burada maalesef böyle bir ağır bir mağlubiyet aldık ve bunun da tabii sonuçları da oldu. Bir basına yansıdı, sosyal medyaya yansıdı. Ee, biz de iki bin yirmi ikinin Haziran ayında Dursun Aydın Özbek yönetimiyle geldiğimizde Sayın Başkanımız ve Yönetim Kurulu bana bu şubeyi emanet etti diyebilirim. Ve bu maalesef ki bir önceki senenin baskısıyla başlamış bir oluşum aslında. Bunun stresi vardı. Oldukça e, başarılı olmayan bir takım ve baştan aşağı kurmamız gereken bir yapı vardı ortada. Burada Metin Hoca ile yollarımız şu şekilde kesişti. Ben çok teknik direktörle görüştüm yaz ayı boyunca. İnsanlar tatildeyken biz burada çalıştık. Onlarca hocayla görüştüm diyebilirim. Belki haberi bile yoktur Metin Hocam'ın. Ama ben ısrarla Florya'nın içinden birisini istiyordum. Gerçi son senemiz Florya'da ama Florya ruhu bence önüm, yani yıllarca ömür boyu o tabir kalacaktır. O yüzden Metin Hoca'yı başta ikna etmek çok kolay olmadı. Kendisi de daha önce bir kadınlarla çalışmadığı için. Ama en sonunda bir orta yolu bulduk. Ee, yürüyüşümüze başladık. Teknik ekibimizi, idare ekibimizi, oyuncularımızı, iskeletini tamamen yenileyerek iyi transferlerimizle rakiplerimizden aldık Ecem'i mesela. Baştan aşağı bir yapı kurduk ve geçen sene bir anda, siz de çok güzel tabir ettiniz nereden nereye diye, bir anda çok başarılı bir sezon geçirdik. E bu sene de zaten geçen seneki kurmuş olduğumuz iskeletin üzerine takviyeler yaparak şampiyonu olduk. Çok mutluyuz gerçekten. Burada da ben söz vermiştim sizi burada elli beş bin kişiye Rams Park'a çıkaracağım diye. O da motive etmiştir değil mi herhalde hepiniz bizi yani.
Tabii ki de.
Şimdi o ilk başta bir alkışlatmak gibi oldu. Şimdi esas asıl kupamızda Türkiye Futbol Federasyonu ile konuşuyoruz. İnşallah Türkiye Cumhuriyeti içinde en önemli günlerden biri olan on dokuz Mayıs tarihinde rakibimizle olan mücadelemiz öncesinde burada kupamızda alıp bütün herkese, taraftarlarımıza, yönetimimize armağan edeceğiz.
Ecem, senle devam edeceğim. Yine o şampiyonluk hikayesinde izlediğimizde gördüğümüz bir görüntü var. E, taktik, teknik tamam ama motivasyon işi farklı. Orada sizin ailelerinizin gönderdiği mesajlar var. Kim düşündüyse muhtemelen hani çok iyi fikir. Bunu zaman zaman biz futbol A takımında da bu tarz böyle motive edici şeyler görüyoruz. Siz o anda izlediğinizde neler düşündünüz?
Metin Hocam düşündü böyle bir sürprizi, video çekimini. Çünkü pek çoğumuzun ailesi farklı şehirde, aileleri farklı şehirde, farklı ülkelerde. Ee, o gün gelebilen oldu, ekran başından destekleyen oldu. Ama biz maç gününe bu sürprizi hazırlamıştık. Maç toplantısından önce izledik. Tabii ki de inanılmaz duygusal anlar yaşandı. Gözler doldu, tüyler diken diken oldu. Maç öncesi çok güzel olduğunu düşünüyoruz. Çok da iyi geldi bence bize. Bu şekilde gerçekleştirdik. Çocukluk fotoğraflarımızı da aldık. Onlarla alakalı da güzel bir video yapılacak. Yani inanılmaz güzel ve keyifli bir ekibiz. Zaten pazar günü de bunun meyvesini aldık. Yani inişli çıkışlı bir süreçti sezon boyunca. Yeri geldi haftalarca liderliği devam ettirdik. Yeri geldi ikinciliğe geriledik ama hiçbir zaman vazgeçmedik. Biz sezonun başında bir meşale yaktık. Bunun adını şampiyonluk diye nitelendirdik. Ve sonunda bu hedeflediğimiz şeye ulaştık. İnanılmaz mutlu ve keyifliyiz. Tadını çıkarmak istiyoruz artık.
Hocam, sezon içinde sıkıntılar yaşadığınız dönemler oldu. Ki kaba kaba mıydı?
Evet.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Yani ligin önemli oyuncularından bir tanesi.
Evet.
Onu kaybettiniz. Takımda bazen sakatlıklar yaşandı ama hani en azından benim böyle sizleri çok yakından takip eden insanlardan aldığım bilgi şu. Okan Hoca gibi böyle joker oyuncular var. Onların mevkilerini değiştirip böyle sonuç aldığınız maçlar var. Biraz bahseder misiniz böyle ligin kırılma anlarında sizin nasıl dokunuşlarınız oldu?
Evet. Önce Emir Bey'e e, beni ikna ettiği için ya da böyle bir teklifte bulunduğu için, ikna demeyelim de böyle bir teklifte bulunduğu için çok teşekkür ediyorum ve minnettarım. Gerçekten kızlarımla beraber olmak, kadın futbolunun içerisinde olmak ve katkıda bulunmak beni e, çok keyiflendirdi. E, o yüzden Emir Bey'in yeri bende çok farklı. E, çok büyük de bir iş başardık birlikte.
E, şimdi e, tabii ki yani çok problemli. E, kaba kaba gitti. E, hiç ummadığımız, istemediğimiz sakatlıklar oldu. Hiç sol bek oynamamış Benan mükemmel top oynadı. Aldık oraya yerleştirdik, monte ettik. Çok başarılı oldu. Santrafor'da sürekli bir değişiklik oldu. Eleanor'u kullandık, Chris'i kullandık, Arzu geldi, Arzu'yu kullandık. Ee, ama dediğim gibi şöyle biz hep tabii saha içerisini planladığımız için, yani çık oynanın dışında sahayı planladığımız için e, görevleri biz verdik, görevleri netleştirdik. Arkadaşlarımız da görevlerini harfiyen yerine getirdiler. Tabii o bizim işimizi, onların işini, e, hep her maçında tabii kendine ait bir senaryosu, bir stratejisi, bir planı oldu. Bunları da yapınca tabii işimiz kolaylaştı. Dediğiniz gibi zaman zaman tabii ki yani futbol bu. Ya üzüldüğümüz zamanlar tabii ki oldu. Maç kaybettik ama oradan kalkıp tekrar e, yani Galatasaray Kulübüyüz. Oralarda kalamazdık. Kalkıp tekrar hemen e, motive olduk ve arkadaşlarımla. Dediğim gibi yani hem ekibim, oyuncularımı zaten ayrı bir yere koyuyorum. Emir Bey sağ olsun yönetimimiz bize çalışma imkanı, mükemmel bir çalışma imkanı sundu. Biz de bunu değerlendirdik ve çok güzel bir sezon, e, keyifli bir sezon, heyecanlı bir sezon geçirdiğimiz için çok mutluyuz. Tabii ki sezon sonu her hocanın, her kulübün şampiyon olmak gibi bir hayali vardır. Biz bu hayali gerçekleştirdik. Ama işimiz tabii ki yeni başlıyor. Şimdi Galatasaray Kulübü biliyorsunuz erkek takımı Avrupa'da çok başarılı. Şimdi biz kadın takımını da aynı şekilde Avrupa'da sesini duyurmak ve başarılı olmasını istiyoruz. Böyle bir hayalimiz var. Yani işimiz zor ama çok keyif alıyoruz, çok mutluyuz. Evet, daha şimdi başlıyor iş.
Bakalım Emir Bey işinizi kolaylaştıracak mı? Şimdi <laughs> geçen şimdi bu sezon ligde şampiyon oldu evet. Ve Şampiyonlar Ligi elemeleri var. Gerçekten daha güçlü bir kadronun olması gerekiyor. Bir de şunu atladınız siz. Takım siz geldiğiniz dönemde aslında biraz dışlanmış demeyelim ama küçük çekmecedeydi. Florya'ya geldi. O kısmı soracağım. Bir de önümüzdeki sezon için daha iddialı bir Galatasaray kadın futbol takımı olacak mı?
Şimdi dediniz ya kaba kabayı kaybettik en iyi oyuncularımızdan biri. Bunun bir kere sebebini ben aslında söyleyeyim. Şimdi kadın futbolunda da bir Suudi Arabistan <laughs> e, gerçeği başladı.
Gerçeği var.
Yani tehlikesi diyelim yani.
Tehlikesi var değil mi?
Yani futbolda da, erkek futbolda da ciddi tehlike.
Normal.
Çünkü on katı maaşlar veriyorlar.
Evet. Gerçekten de öyle oldu. Dediğiniz rakama gitti. Maalesef ki öyle bir şey de vardı. Bence e, şu an ne diyorsunuz? Mutsuz mudur? Bu şampiyonluğu kaçırdığı için neler hissediyordur bilmiyorum ama
Kalbi hep bizimleydi ama.
Evet, bizimleydi Emir Bey.
Güzel.
Gerçekten çok bize beraber olmak istedi.
o yüzden diyorum böyle bir kısmet değilmiş. O da öyle bir yani onu belirtmek istedim. Suudi Arabistan'a gitti kendisi astronomik rakamlarla. Bizi takımımıza memnunuz. İskeletini koruyacağız ama tabii ki hedefimiz, Galatasaray'ın hedefi her zaman Batı, Avrupa, Şampiyonlar Ligi olduğu için orada da gerekli takviyeleri yapacağız. Zaten çalışmalara başladık. İzliyoruz oyuncularımızı, menajerlerle görüşüyoruz. Daha güzel, daha kuvvetli bir kadro kuracağız.
E, tesis konusunda da buraya tabii ki bize ilk geldiğimizde tekrar ben özellikle e, yönetimimizden şunu arzu etmiştim. Biz daha önce Küçükçekmece tesislerinde antrenmanlarımızı yapıp maçlarımızı orada oynuyorduk. İşte hocayı, Metin hocamı da e, istememin o kadar e, sebeplerinden biri de Florya olduğuydu. Kadınlarımıza da Florya'nın ruhunu, suyunu e, yani aşılamak istiyordum. Bu yüzden de zaten bence çok da güzel bir e, durum oldu. Maçlarımızda Florya'da oynadık. E, bin kişilik bir tribünümüz var. En son şampiyonluk maçımızda maalesef dışarıda üç dört bin kişi vardı.
Evet.
İçeri alamadık.
Allah.
Yani ma- maksimum seviyede tabii ki tabii ki maalesef.
Arabadan seyretmişler demek ki.
Oralar da yetmiyor artık şimdi.
Evet.
<laughs> Zaten şimdi Florya'dan da bu sene sondu. Erkek futbolumuza çıkıyor Kemerburgaz tesislerimize. Biz de şimdi gerekli görüşmelerimizi yapıyoruz. Bir tane stat bulacağız. Zaten Avrupa arenasında e, yüksek kapasiteli bir stadyumumuza da e, gereksinim duyuyoruz. O yüzden yeni bir stadımızda, yeni antrenman tesislerimizde önümüzdeki sezonun çalışmalarına devam edeceğiz.
Kaptan, sen tecrübeli bir oyuncusun. Senin dördüncü şampiyonluğun ve ligin önemli takımlarında forma giydin.
Evet.
Galatasaray'da forma giymek nasıl bir duygu? O Galatasaray taraftarının sana sosyal medyadan yaklaşımı, maçlara geldiğinde neler hissettiriyor sana?
Yani şöyle dördüncü şampiyonluğum. Daha önce farklı takımlarda da şampiyonluk yaşadım.
Milli takımda da oynuyorsun.
Evet, milli takımlara da gidiyorum aktif olarak. Bu camia başka. Bunu e, bu formayı giymeden önce deselerdi belki lafta olduğunu düşünürdüm. Ama bu formayı taşımak, e, bu formayı terletmek inanılmaz kutsal bir şey. Ve sosyal medya olsun, o sahaya çıktığınızdaki taraftarın desteği olsun, e, bizleri sahiplenmesi kendimizi çok şanslı hissettiriyor bize. Yani aile gibi.
Kamera arkasında Berna var.
Evet, o zaten geldi bizim konsantremize.
Evet. <laughs>
<laughs>
Seni çok kısa alalım Berna.
Yayına katılmak isterse gel gel.
Tamam, görün en azından.
Şampiyon, Cimbom. Merhaba hocam, nasılsınız?
Ya bir şey diyeceğim, çok kısa. Korneri kullandığın anda ben oradaydım. İnanılmaz bir sağ ayağım var.
Evet, maşallah
Teşekkür ederim.
Değil mi?
diyelim. <laughs>
Gol de zaten o direkten dönen toptan geldi sonra.
Evet.
Biz biz orada tribünde bekliyoruz ki niye bırakıyorsun arkada korner kullanmaya gidiyorsun diye ufaktan da bir eleştiriler geliyor.
<laughs>
Ben diyorum rahat olun. Ben hemen zaten gerisin geriye gelip kornerini de attı. Golümüzü de bulduk yani.
Seni de tebrik ederiz. Katıldığın için de, sürpriz yaptığın için de tekrar teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sohbetler, görüşürüz.
Sağ ol.
Yayınlar, sağ olun.
Görüşürüz.
Hocam, siz Galatasaray'ın altyapısında yıllarca görev yaptınız. O efsane antrenörlerden bir tanesiniz. Orada birçok insan görev aldı.
Şimdi kadın futbolu ülkemizde son yıllarda gelişiyor. Siz de yeni girdiniz zaten içerisine. Galatasaray'da bu anlamda altyapıyla alakalı çalışmalar ne seviyede? Altyapıda oyuncular var mı? Bu anlamda bizi ilk kez izleyecek belki de hani kadın futboluna gö- gönül verecek insanlar da vardır. Bu konuyla ilgili ne söylemek istersiniz?
Şimdi evet, ya biz bu yoğun çalışma içerisinde Emir Bey'le de konuştuk. E, altyapı çalışmalarını yaptık. Bir altyapı hocamız var, fizyoterapistimiz var ve e, bir hoca arkadaş da destek veriyor. Ama tabii orada bir yapılanmaya ihtiyacımız var. Üç grubumuz var şu an. E, çok da iyi gidiyor. E, Cenk Bey'le konuştuğumuzda üç tane de kulüple konuşalım. E, onları altyapı gibi düşünelim. Yani bir pilot takımı olabilir mi diye. İlişkide olduğumuz arkadaşlarımız vardı. Onlarla konuştuk. Biri Büyükçekmece'de, biri Avcılar'da, biri de Bakırköy'de. Ee, öyle de bir ilişkimiz oldu. Ama tabii işimiz çok yoğundu. O yoğunluk içerisinde çok e, sağlıklı bir iletişim kuramadık. Ama bunu zannediyorum önümüzdeki e, sene hem e, A takımımızla ilgilenirken hem de orayı iyi bir şekilde organize edip, çünkü kadın futbolunun yeni yüzlere, yeni oyunculara ihtiyacı var. E, iyi de bir ekibimiz var. E, orayı geliştirmek ve bir müddet sonra, çünkü oradaki hocamızı da bizle beraber antrenmanlara alıyoruz, biz de maçlara götürüyoruz. E, oradan oyuncuları alıp A takımımızda e, değerlendirmek istiyoruz. Çünkü ben de bir biliyorsunuz akademide uzun zaman geçirdim, yaşadım. Oradan gelecek oyuncuların bize çok katkıda bulunabileceğini, kadın futboluna çok katkıda bulunabileceğini düşünüyorum. E, orada da ciddi anlamda çalışmalarımız olacak. Tabii ki yine Emir Bey'le oturup yani hem bu e, A takımı hem altyapıyı nasıl organize edeceğimizi konuşmamız gerekiyor. E, bu e, altyapı bizim için çünkü çok önemli.
Kaptan, senin ilerleyen dönem için hayallerin, hedeflerin neler?
Vallahi öncelikli hedefim şu an e, kulübümüzü ve giydiğimiz formayı ve ülkemizi en iyi şekilde Şampiyonlar Ligi'nde temsil etmek istiyoruz. Yani biz evet ligimizi şampiyon tamamladık, başardık değil. Yani oraya gidip ses getirmek istiyoruz. Üst turlara kalmak istiyoruz. Senelerce bu formayı terletmek istiyorum. Yaş otuz, <laughs> ondan sonrasını bakalım zaman gösterecek.
Futbol takımının performansını nasıl buluyorsun? Maçları takip edebiliyor musun?
Vallahi seyrederken muhteşem.
Son Sivas maçında buradaydınız.
Evet, buradaydık. Yani seyir zevki mü- mükemmel. İnşallah kız, yani o gün Erdem Bey de dedi. Siz önce şampiyonluğunuzu ilan edin. Ondan sonra ben de bizimkilere bak kızlar oldu. Hadi sıra sizde diyeceğim dedi. Biz yaptık. Şimdi onlardan bekliyoruz. Maşallah mükemmel gidiyorlar. Seyir zevki mükemmel bir top oynuyorlar. İnşallah kızlı erkekli üç kupamızı sezon sonu koyarız. Bir turda atarız herhalde.
Evet, tabii, tabii.
Bir gün bu sahada oynamak ister misin?
Kesinlikle.
Belki bir maç oynanır böyle Avrupa'da olursa ciddi
Evet.
Takım olarak var öyle bir hedefimiz,
anlamda.
Zaten Türkiye Futbol Federasyonu'ndan bir canlı yayın talebimiz var esasında.
hayalimiz.
Bu sene de olacaktı. Bir türlü e, yapamadık. O zaman bazı maçlarımız, önemli maçlarımızda burada oynamak zaten bizim hedeflerimiz arasında.
Şimdi Emir Bey, e, bir seçim sürecine girilecek tabii ki ama e, iki yıl daha devam etme durumu var mevcut yönetimin eğer seçilirse. Bundan sonraki süreçle alakalı sizin planınız, programınız, hedefleriniz neler? Galatasaray Kadın Futbol Takımı ile alakalı.
Evet. E, bu arada Erdem Bey'e de bir teşekkür edin. A takımını maçtan önceki idmanda getirdi. Size bir motivasyon ve moral konuşması yaptı.
Evet.
Orada da böyle bir kaynaşma oldu. Hem A
Güzel, o da güzel
Evet,
takımı olsun.
hareketti.
Tabii ki.
Evet, evet.
evet.
Erdem Bey seviyor ve hani işe yarıyor böyle şeyler.
Evet. Tabii ki. Gayet de güzel olduğunu düşünüyorum
Çok güzel oldu.
Kesinlikle.
sizler için de yani.
Nasıl yaklaşımları nasıldı?
Evet Emir Bey, gerçekten.
Çok samimiydi. Çok samimiydi. Yani e, şampiyonluğu sanki bizden daha çok istiyor gibilerdi. Gerçekten çok güzeldi.
En beğendiğin oyuncu kim?
Torreira.
Torreira. Sti- senin stilini de Torreira'ya mı benzetiyorlar?
Yani mevki olarak aynı mevkide oynuyoruz ama ben Torreira'yı çok beğeniyorum.
Mevki olarak biraz...
Çok da örnek alıyorum. Ama Mertens var, Icardi var, Barış Alper var. Say say bitmez herhalde.
Evet, Yıldızlar Topluluğu.
Evet.
Devam edelim Emir Bey. Yani iki yıllık süreç, tabii kimin seçilip seçilmeyeceğini şu an bilmiyoruz ama sizin evet seçildiğiniz takdirde.
Evet. Tabii. O zaman seçildiğimiz takdirde diyelim. Yayının başında da belirtmiştik. Öncelikle bizim bir kere tesis ve e, antrenman tesislerimizi ve oyuncu, maçlarımızı oynayacağımız stadı belirlememiz gerekiyor. Ee, büyük ölçüde netleştirdik ama şimdiden söylemek istemiyorum. Onu bir netleştirelim. Ondan sonra zaten federasyona bildireceğiz. Ama tabii ki de önemli maçlarımızda Rams Park'ta bütün taraftarlarımızın nezdinde oynamak istiyoruz. Onun dışında tekrar dediğim gibi belki oyuncuların bile haberi yokken biz Metin hocamızla, ekibimizle zaten oyuncu arayışlarımızı devam ettiriyorduk. Önümüzdeki sezonun planlarını şimdiden büyük ölçüde tamamlamak üzereyiz diyelim. Onları da hızlı bir şekilde yapıp kamp sürecimizi ayarlamamız gerekiyor ki Şampiyonlar Ligi ön elemelerimiz olacak. Onun için de kolay bir yol değil ama inşallah ben inanıyorum ki Şampiyonlar Ligi'ne çok istiyoruz katılmak. Galatasaray demek Şampiyonlar Ligi demek. Yani küçüklüğümüzden beri biz de böyle gördük, büyüdük, yaşadık. O yüzden e, şimdiki hedeflerimiz bu yönde diyelim.
Galatasaray taraftarı şampiyonluk maçında ve diğer maçlarda hep geliyor Florya'ya.
Evet.
Aynı zamanda yönetim de gelmişti son maçta.
Evet.
Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Sayın Başkanımız aslında geçen haftalardaki genel kurulumuzda bir e, taraftara çağrı yapmıştı. Son maçımız, e, bütün taraftarlarımızı Florya'ya kadın futbol takımımızı destekleme bekliyoruz diye. Bence e, çok fazla geldi.
Kapasitenin üstünde geldi zaten.
Aynen öyle.
Ben de rica etmiştim kendisinden bunu söylemesi için. Kendisi de kırmadı bizi. Çağrısı biraz fazla <laughs>
Ses getirdi.
ses getirdi diyelim. Ma- ma- mahcup da olduk açıkçası. Birçok taraftarımızı içeriye alamadık. Ama onların dışarıdan bile bize kattıkları ruhu bence hepimiz hissettik. O yüzden çok da güzel oldu. Demin şey söylemiştiniz, ben ona biraz değineyim. Hani altyapıyla ilgili orada bir öz eleştiri yapabilirim esasında. Biz bu şampiyonluk yolunda biraz orayı çok fazla üzerine gidemedik diyebilirim. Şimdi Galatasaray Spor Kulübü, ben de Galatasaray kültürüyle büyümüş bir insanım küçüklüğümden beri. Galatasaray şöyledir, hani kadın erkek eşitliğini her zaman savunan, kadınların sosyal hayatta katkısını her zaman üst seviyede destekleyen bir camiadır. O yüzden biz de kadınlarımızı o bu seviyede sporla, kadın futboluyla sosyal hayata katmak bizim için çok mutluluk verici bir şey oluyor. Çünkü ben onlarca, yüzlerce telefon alıyorum. Anadolu'nun bir köşesinde kadın futboluna meraklı, yetenekli olduğunu düşündükleri bir genç kızımız, kardeşimiz ama ne yapacak? Gelemiyor. Buraya gelse ne yapacak? Kalacak yeri yok. Bunlar gerçekten beni üzen durumlar oldu. Bu konuda biraz daha farklı, böyle bütün Türkiye'ye yayılmış bir yapı inşa etmemiz gerekiyor. Bununla ilgili de önümüzdeki sezon kesinlikle bir girişimlerimiz olacaktır. Bunu da buradan söylemiş olayım.
Hocam siz de şampiyonluk maçında o ikizler Sedat'ın omuzlarındaydınız. Onların size büyük desteği oldu.
Evet.
Siz son olarak taraftara ne söylemek istersiniz? Çünkü en kritik maçlarda sizin yanınızdaydı gerçekten.
Evet, sağ olsunlar. Sezon başından beri bizi hiç yalnız bırakmadılar. E, oyuncularımız da tabii ki etkileniyor. Taraftar e, biliyorsunuz bir e, oyuncu için çok önemli. E, son maçta da e, tabii ki o muhteşem manzarada sahaya indi ve hocam dedi sizi omuza alacağım. Aldı. Ya o coşkuyu, o sevinci hep birlikte paylaştık. Ama kendilerine gerçekten çok teşekkür ediyoruz. E, taraftar muhteşemdi. E, Emir Bey'in dediği gibi hepsine geldiler.
on beşte on beş hepsine geldiler. İkizler hepsine. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Yani gerçekten hiç yalnız bırakmadılar.
Ayrıca teşekkür ederim buradan da.
E, bizi mutlu ettiler. E, biz de onlara söyledik. Yani bu büyük başarıda sizin de katkınız çok büyük diye. E, mutlu olduk. Yani oyuncularımız çünkü gözleri tribünde dolu olsun istiyorlar.
Emir Bey teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Kaptan çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Hocam teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Avrupa yolculuğunuzda ve önümüzdeki sezon için size başarılar diliyorum.
Sağ olun. Teşekkürler.
Umarız bundan sonra daha sık bir araya geliriz. Biz de medyada kadın futbol takımlarını özellikle daha çok e, gündeme getirmeye çalışırız. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler.
Evet, özel bir röportajda sizlerle birlikteydik. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.